Daha zor mod oynadıkça oyunu daha da kolaylaştırmaya devam ediyoruz. Bu sefer de kabus modunda oynayıp zindanın kabusu gibi dolaşmaya başlayacağız. Karakterimiz Barney olacak ve ilk olarak tur başında on beş kalkan veren Sir Bunalot'un patisini seçeceğiz. Geri kalan iki patiyi de Barney'nin patisi olarak seçip yüzde iki yüz daha fazla para kazanacağız. Bu şekilde para build'i yapıp sadece bir hançer ile inanılmaz fazla hasarlar çıkarıp bosslara tek atıyor hale bile geleceğiz. Umarım başarabiliriz. Umarım videoyu seversiniz. Eğer severseniz şimdiden beğeni ve yorum atmayı unutmayın. İyi seyirler. İlk katımızdaki düşmanlarla hemen başlayalım. Jelibonlar geldi. Buz balçığı. Hemen şöyle kumbaramızı alalım. Bakın destemizde kumbara var. Bu kumbara sayesinde para kasacağız. O yüzden bu kumbaraları her seferinde almam gerekiyor. Zaten destemizden makineye bu bir kere düşüyor arkadaşlar. Bu sebepten dolayı bir savaşta bir kere alsak bizim için yeterli. Kaçırmamak lazım. Şimdi on üç vuracak, on üç vuracak. Benim ilk önce bir kalkan almam lazım. Kalkanlarla koruyalım kendimizi. Hasar yemeyelim. Bakalım, evet, bir hasar yedik. on vurmamız gerekiyor. Hocam şuraya doğru bir atalım. Şuradan birazcık daha fazla hançer alırsam tamam. İlk düşman gidecektir. İkinci düşmanı da diğer turu yener miyiz? Diğer turu yenemeyiz. Ama yenmeye çalışacağım. Bir saniye. İki tane hançer buradan geldi. Şurada dört tane hançer var. Alabilir miyim hepsini? Bu arada kancamız iki saniye sonra kendiliğinden düşüyor. Karakter atıyor kancayı. Onu dikkat etmek lazım. Bayağı bir hata yaptırabiliyor bize. Burada kumbara var. Kumbara benim build'im için mükemmel bir eşya. Kumbarayı gördüğüm yerde direkt alıyorum. Para kasmak için kullanacağım. on yedi ve on sekiz vuran iki düşman var. Kumbarayı hemen şöyle alalım. Şurada büyük kalkan var. Şu büyük kalkanı da alalım da. Bakın bu Sir Bunalot'un patisiyle başlamam harika oluyor. on beş kalkan veriyor direkt bize zaten. Yani bir düşmanın hasarını bir nevi engellemiş oluyoruz. Diğer düşmanın hasarını engellemek için de birazcık kalkan topluyoruz. Oyunda bizi bayağı bir rahatlatıyor. Şöyle aldık hançerleri. İlk düşman ölmek üzere. İkinci düşmanı da umarım öldürebilirim. Şu kumbarayı almadan savaşı bitirmeyeceğim. Bu kumbarayı almam lazım. on sekiz vuruyor gene. Hocam bir saniye. O kumbarayı bana bir verebilir misin? Tamamdır. Kumbara geldi. Paramız kırktaydı. Bakalım kaç oluyor. Paramız elli altı oldum. Çok az para verdi ya. Neyse, rakibimizi yenmeye başardık. Ahşap bileklik geldi. Güç miktarını arttırıyor ve engelleme veriyor. Ama ben bir tane yenileyeceğim. Çok önemli bir eşya değildi. Hani almazsam olmaz bir eşya değildi. Bakın altın hançer geldi. Bu build'imizin ana eşyası bu. Sahip olduğumuz her para miktarı kadar bunun hasarı artıyor, tamam mı? elli dördü ona bölün beş, beş kere üç on beş. on beş yani on altı hasar vuracak bu. Ben bunu direkt olarak alıyorum ve devam ediyorum. Avantaj otomatından bakalım ne gelecek. Çevirelim. Şuradaki kalkanı bekliyorum. Şu kalkan gelirse benim için çok iyi olur. Gelmedi. Burada alabileceğim şey ne? Derin kesikleri alabilirim. Kritik vuruş hasarını yüzde yirmi arttırabilirim. Tamamdır. Bunu aldım. Devam edelim. Şimdi buradaki boss bizim için zor olacak ama bir saniye abi. Burada hemen şöyle bir sandık alalım. Harley Quinn geldi. Şuradaki sandıklara İnemiyorum maalesef ki. O yüzden şunları şöyle alalım. Devam edelim. Umarım güzel bir ödül verir. Bakıyoruz. Güç yüzüğü geldi. Çift ağızlı kılıcı almama gerek yok. Güç yüzüğü benim için yeterli olacaktır. Aldım, devam ediyorum. Burada canımı henüz yükseltmeyeyim. Savaştan sonra yükseltiriz. Şurada hemen domuzu bir alabilir miyim? Domuz elimden gene kayda gitti. Neyse güç yüzüğünü alalım. Domuzu zaten alırız. Bu boss bu arada oyunda karşılaşacağım en zor boss olacak arkadaşlar. Neden öyle olacak? Çünkü şu an çok güçsüzüm. Boss'a hasar vuramıyorum. Hasar vuramadığım için de boss sürekli dikenini arttıracak. Bu dikenlerle bana bayağı bir hasar yansıtacak. Beni çok zorlayacak. Ama ben gene de şöyle kalkanları alayım. Burada hasar yememiş olayım. Gereksiz de bu aldım son kalkan ama olsun, kumbara aldık. Şöyle birkaç tane daha kalkan alıyorum. Şu altın hançeri alabilir miyim? Alamadık. Küçük hançerden bir tane aldık. Vurduk. Boss'un canı şu anda yüz otuz dörtte, dikenini altıya çıkardım. Şurada çok fazla kalkan birikti. Şu kalkanları bir ortadan kaldıralım. Şu altın hançeri de alalım. Şu anda bana fazla hasar vuracak herhalde. Vurdu mu? Hayır, vurmadı. Güzel, devam. Gene şu kalkanları alalım. Bu arada ilk önce kalkan alıp sonradan saldırmak gerekiyor ki dikenlerden hasar yemeyelim. Bu da güzel bir bilgi. Bir kalkan daha aldık. Gene saldırıyorum. yirmi dört hasar vurdum. Kritik hasarım şu anda artmamış durumda ya. Derin kesikleri almış olsam bile fazla kritik hasar vuramıyorum. Ama ilerleyen aşamalarda çok vuracağız. Evet, bakıyorum. Tekrar şuradan bir kalkanı alalım. Ondan sonra rahat rahat şu ortadaki şeyleri, hançerleri alalım. Vur bakayım nasıl vuruyorsun? on dört daha vurduk, yetmiş yedi canım var. Boss ölmek üzere ama gene de ben dikkatli oynayacağım. Galeyana gelmeyeceğim. Kalkanlar önemli. Ver abi kalkanı. Hemen şuradaki hançeri aldık mı? Alamadık. Neyse, devam. yirmi beş canı kaldı. on iki dikeni var. Kalkanı tekrardan alalım. Burada ben saldıracağım için artık kazanmam gerekiyor burayı. İki tane hançer geldi. Bir de kalkan geldi. Tamamdır ya. Aa, ölmedi lan. Olaya bak, dört canı kaldı. Aa, hançer geldi ya. Abi bu hançer ilk vurursa yani çok hasar yansıttı mı bilmiyorum ama neyse, öldürdük boss'u. Aç gözlü geldi. Ödül odalarında ek bir pençe diyor. Hemen ben bunu aldım ve ödül odasına gidelim. İki tane pençemiz var. Para lazım arkadaşlar. Para için her şeyi yapacağız. Aşağıya doğru iniyorum. İki tane kumbara aldım. Paramız yüz onda yüz doksan dört oldu. Sonra şuradaki kumbarayı da alalım. Çevresinde çok para var. İşte bu be. Kaç paramız oldu? iki yüz elli sekiz paramız oldu. Zor taraftan ilerlemeye devam edelim. yirmi bir vuran düşman geldi. Hemen şu kumbarayı hem de hançeri alıyorum. Sonra şuradaki kalkanı da almam lazım. Küçük kalkan aldık ama yeterli. Şu düşman ölüyor mu bir bakalım. Evet, bu düşman öldü. Geriye kaldı bir düşman. yirmi altı vuracak, beş gücü var. Sen ilk önce bana bir kumbaramı ver bakayım. Kumbarasız olayımız olmuyor biliyorsunuz. Bir altın hançer, bir kalkan da aldık. otuz üç vurdum arkadaşlar. Bakın vurduğum hasar artık çok fazla artmış durumda. Neden burada kalkan aldım? Hiçbir fikrim yok. Otomatik olarak kalkana gitti nedense aklım. Şimdi vursun bakalım hançerimiz kaç vuruyor? beş vurdu, otuz üç vurdu. Ne yazık ki kalkana gitti.
Altın hançer geliyor ve otuz üç vurduk, kazandık. Bakalım ne geldi? Saçma sapan şeyler geldi. Yenileyelim. Çok paramız var. Artık yenilemeden korkmuyorum. Bir tane daha yenileyeceğim ama gereksiz yere paramız gitmesin ya. İyileştirme şişesini alabilirim. En azından benim sağlığımı iyileştirir yer yer. Tamam mı? Bunu aldık. Avantaj otomatına geldik. Buradan ne geliyor bir bakalım. Tasarruf hesabı geldi. Bakın bu da benim için güzel bir eşya. Savaşın sonunda maksimum elli sikke olmak üzere sahip olduğum sikkenin yüzde onunu al diyor. Mesela şu an üç yüzdeyiz. yüzde onu otuz arkadaşlar. Ama ben şu anda karakterimin patisinden dolayı otuz kazanıyorum ya. yüzde iki yüz daha fazla kazandığım için bu bana sanıyorum ki doksan olarak gelecek. Yani üç katı olarak gelecek diye tahmin ediyorum. Bunu alacağım. Bunu göreceğiz. Tamam mıdır? Hemen şöyle ilerliyorum. Kolay savaşların olduğu bir kattayız. Dördüncü kattayız. Hemen şöyle ben domuzumu bir alayım. Şöyle güç yüzüğünü de aldık ama güç yüzüğü düştü. Neyse. Şu sondaki domuzcuğu alabilir miyim? Alamadık abi. Neyse iki tane kalkan aldık. Şundan hasar yemeyelim. Şu domuzcuğu da alacağım bu arada. Bunun kalmaması lazım. Evet geliyorum. Allah lan ters döndü ya bizim şey. O domuzcuğu bana bir verir misin? Tamam domuzcuğu aldık. Vur bakayım hasarı. Birazcık hasar yemeyi göze aldım yani şu an. En azından benim iksirim var. Şu iksirle can yenilerim. Şöyle. Tamam. Sonra altın hançerimle burada hasarı vurur. Oyun biter. Bakalım kaç vuruyor şu anda altın hançerim? altmış üç vurdu. Paramız dört yüz seksen sekiz çıktı. Gördünüz mü? Benim hesabım doğru. Yenile diyelim. Buradan ne geldi? Sünger münger gerek yok bunlara. Göz bandı geldi. Bu turdaki kritik vuruş şansını yüzde elli arttırır diyor. Mükemmel bir eşya. Build'ime uygun bir eşya. Ben bunu da alıyorum. Sol tarafa gitmeyeceğim çünkü ödül odası olabilir. İlk önce burada bir savaşalım. Bakalım ne var ne yok. Şöyle bir domuzu alabilir miyim? Domuzu alacağım. Sonra şuradan birazcık kalkan alalım, hançer alalım. Buradaki düşmanlar bana vuracak gibi ama bakıyorum fazla da vuramazlar. Vursalar da can yenilerim. Önemli değil. Evet kalkanım tam yetti. Şuradaki hançeri bir alalım. Benim hançerim bir tane vursun şunlara. Domuzcuğu da hemen alalım. dört yüz doksan sekiz paramız var. Kaç oldu şu anda paramız? beş yüz on oldu. Makineye bir tane diken girdi talihsiz bir şekilde. Olsun. Hançerimiz bir vursun. Ortadaki düşman öldü. Artık bakın bu küçük düşmanları tek atabiliyor duruma geldi. Görüyor musunuz? Altın hançerim mükemmel hasar vuruyor. Darısı bossların başına arkadaşlar. Bosslarda da bu güzel hasarları vurmak istiyorum. Şu an çok kötü bir biçimde çektik. Sıyrılması olduğu için hasarı vuramıyorum maalesef. on iki vurduk. Peki o bana hasar vuruyor mu? Vuruyor tabii ki. Şu dikenler bana bayağı bir sorun çıkartıyor. İlk önce bir can alalım. Can fazla etkili olduğumu bilmiyorum ama iki tane daha diken çektik zaten ya. Her türlü hasar yedik arkadaşlar. elli yedi hasar vurdum. Devam ediyorum. Yenileyeceğim. yedi yüz otuz iki paramız oldu. Çok fazla olmaya devam ediyor. Gene yenileyeceğim. Güzel bir şey gelsin. Bu şişeye gerek var mı ya bu kadar? Yani can yenileyebilirim ama ben bir tane daha yenileyeceğim. Abi bir tane daha yenileyebilirim ya. Güzel bir ödül istiyorum. Gelmiyor. Daha fazla da param gitmesin. Şu odaya bir girelim bakalım.
Evet, çöpçü Greg yılbaşı Greg olarak gelmiş. Yılbaşı yaklaştığı için böyle bir şey yapmışlar. Şimdi burada paketler var. Paketlerin içindekilerin ne olduğunu tahmin edebilirsiniz. Muhtemelen şunlar kılıç gibisinden bir şey. Şu yuvarlak olan kalkan tahmin ediyorum ki. Kutulara gideceğim. Artık ne geliyorsa gelsin. Haydi bakalım, dört tane eşya çektik. İlk üçü bize geliyor. Bakıyorum panzehir, ısı tabancası, enerji içeceği. Berbat şeyler geldi. Hiçbirini almıyorum. Hemen boss'umuza doğru ilerliyoruz. İlk önce şuradaki soru işaretine gidelim. Aa, Harley Quinn geldi. Şunu alabilir miyim ya? Şu sandığı çekmem lazım. Evet, sandığı direkt olarak aldım. Umarım güzel bir ödül gelir. Bakıyoruz, kredi kartı geldi. Kredi kartını kullandıkça hasarı artıyor. Para build yaptığım için bu güzel olabilir ama istemiyorum arkadaşlar. Ben bunu almayacağım. Build'imde, benim build'imde yeri yok en azından. Burada boss'umuz geldi. Hemen şöyle ben altın hançerimi alayım. Bir hasar vurabilir miyim? Kaç vurduk? yetmiş vurduk. Bakın müthiş hasarlar çıkarmaya başladım boss'lara. Ama şu anda makinemde, destemde gereksiz eşyalar var. Bunların da gitmesi lazım. Şöyle hemen hançerimizi alalım. Güzel bir hasar daha vuralım. Şuradan birazcık da kalkan alalım. Can yenileyelim. otuz kalkanım oldu. Sadece üç hasar yemiş olacağım. Şu kumbarayı da alabilir miyim hocam? Rica etsem şu kumbara bir gelebilir mi? Gelmedi. Neyse, ortaya yakınlaştı. O kumbarayı bir alayım. Ondan sonra gerekeni yaparız. Burada bana birazcık hasar vuracak ama olsun. seksen iki kalkan oldu bu arada. Ayıp ediyorsun. Çok fazla kalkanın oldu gerçekten. Ben şöyle bir hasarımı vurayım. İki kalkanı kaldı. kırk dört vuracak. Abi kötü mü oldu bu durum ya? Bakalım otuz üç, otuz üç, otuz üç vuruyor. Sen ne diyorsun? Altın hançerimiz öldürebilir mi bunu? Şurada hançerler var. Umarım altı vurabilir bu hançerler. üç tane hançer geldi ve tamamdır. Savaşı kazandık. Tehlikeli bir iş oluyordu ama gördüğünüz gibi olmadı. Aç gözlü geldi. Ek bir pençeye her zaman kabul ederim tabii ki. Şurada gelelim buraya. iki tane ödül alacağız ya. Ben ilk önce para almak istiyorum. Şu paraları alabilir miyim domuzlara? Abi bir tane mi domuz çektik? Buraya da atalım. Güzel. Buradan iki tane domuz çektik. Hala bir tane daha pençem var lan. Üç tane pençem varmış benim. Bir tanesini daha önceden almışım. Şuradaki domuzları da bir alabilir miyim? Param binin üzerine çıktı bu arada. Can da aldık. Müthiş. Müthiş. Şimdi buradan nereye doğru gidiyoruz biliyor musunuz? İlk önce parçalama odasına gidelim. Parçalayıcı odası bizim için çok önemli. Bakın burada destemdeki gereksiz eşyalar gidiyor. Kalkanlarımın sayısı çok fazla. yedi tane kalkan gidiyor. beş tane hançer gidiyor. Sonra geri kalan hatta birkaç tane daha hançer gidebilir ya. Aynen bu şekilde iyi. Hatta bir tane daha kalkan verdim. sekiz kalkan beş tane hançer gitsin. Bu şekilde devam edeceğim. yüz otuz parayı dönüştürdüm ve ilerliyorum. Zorlu odalardan devam. Zor odalar bizim işimiz. Şimdi bakıyorum neler oluyor. Buradaki göz bandı ve altın hançeri alalım. Şuradaki büyük kalkanı da şu anlık bir alalım. Gayet güzel hasar vurduk. yüzden fazla hasar vurduk sanırım. Burada hasar yemezsem iyi olur. yirmi kalkanım var. on dokuz on dokuz vuruyor. kırk beş canım kaldı. Peki hem can hem hançeri gene aldık. Bu düşman ölecek ama arkadaki ölmeyecek bu sefer de ya.
Gene yüzden fazla hasarı vurdum. Şu domuzcukları çekelim arkadaşlar diğer tur. Bu domuzcuklar burada kalmasın. Dediğim gibi bunlar para. Evet, bu tur bana saldırmıyor. O yüzden rahat rahat domuzcuğu alıyorum. Şuradaki altın hançer beni bozacak ama X... Ay yanlışlıkla bastım ya, gördünüz mü? Tam süresi dolduğunda ben bastığım için ne yazık ki kancayı geri çektim. Evet, ikisi geldi. Yalnız kumbaranın etkisi kullanılmadı. Parayı alamadık. Neyse, bin iki yüz paramız var. Yenileyeceğim. Bir daha yenileyeceğim. Güzel bir şey gelir mi? Bir daha yenileyeceğim. Çok fazla abartmamak kaydıyla yeniliyorum. Son bir yenileme daha yapacağım. Devam. Avantaj otomatından bakalım ne gelecek. Haydi bekliyoruz. Burada sönmeyi alalım. Rastgele dört öğeyi küçültüyor ya. İşimize yarar. Haydi ilerleyelim. Şimdi şu domuzları bir alabilir miyim ya? Lütfen. Şu domuzlar bana bir gelsin. Sonra şuradan birazcık kalkan alalım. Sadece bir tane kalkan aldım. Bu düşman gidiyor da şu düşman bana fazla vurabilir sanki. Bakıyorum on beş kalkanım var. Azıcık hasar yedim. İksir alabilir miyim? Şurada bir iksir var ama hançerle birlikte aldığım için hata oluyor ya. Neyse. Canı aldık en azından ama tek attık. Yenileyelim. Sihirli değnek geldi. Almak istemiyorum. Göz bandından bir tane daha geldi. Ver. Şimdi iki tane boss var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu iki tane bosslarla kapışacağım. Ben sol tarafa gitmek istiyorum. Betrice'da buradaki kastı barbar Morse kolay bosslar. Canımı yükseltmem lazım. Bu arada kabus modunda oynadığım için iki tane boss geliyor. Bu bayağı bir zorlayacak bize. İlk önce şuraya bir gelelim. Aa, can almam lazım. Hem kumbarayı hem hazineyi hem canları şuradan alabilirim ya. Şöyle atarsam abi kumbara gelmedi. Lanet olsun. Canımız çoğaldı, sonra geri tekrardan indi. Dikenli stres topu da benim için çok kötü bir eşya. Almıyorum. Şuraya doğru gelelim. Buradan ben tekrar hem canları hem şöyle domuzcukları bir alayım. Tekrar şuraya doğru bir atalım. İki tane daha domuzcuk geldi. Canım yetmişti. Aslında şu canları almaya gerek yok ama tam şuraya atarsam hem can hem domuz gelir hem de bir sürü para gelir. İşte bu. Canım yetmiş dokuz oldu ve paramız bin altı yüzde. Betrice'le kapışalım bakalım. Şöyle yapıyorum. Göz bandını alacağım. Umarım kritik vurabilirim. Kritik vurursam tek atma şansım bile var arkadaşlar boss'umuza. Evet, altın hançer vuruyor. İzliyoruz. Vurdu, iki yüz seksen iki vurdu. Abi yetmedi. Paramız birazcık daha fazla olsa sanırım tek atardık. Neyse ben şuradan tekrardan hançerimi aldım. Vuruyorum, yüz altmış altı vurduk ve güzel. Şimdi burada avantaj otomatı olduğu için bir, bir şeyler arayalım arkadaşlar. Haydi bakalım. Gene yenileyeceğim. Altın zırh geldi. Sahip olduğun her on sikke için maksimum sağlık miktarını iki arttırır. Bakın oyunu kırdığımız nokta burası. Ben bunu alıyorum. Şu anda canımız dört yüz altmış bir oldu. Bu saatten sonra bizi durduracak kimse olmayacak. Bana inanın. Şöyle göz bandını alıyorum. Ben yalandan bu tur kumbara alacağım. Tamam mı? Diğer tur vururuz bunu arkadaşlar. Önemli değil. Paramızı arttıralım. Ne yapıyor bu? Savaş narası falan filan bir şeyler aldı. Gerek yok. Ben tekrar göz bandını alayım.
Ama göz bandı en son geldi ya. Neyse şuradan bir can alalım. otuz üç vuracak bize. Vursun abi, önemli değil. Şu köşede bir kumbara kalmış. Onu bir almayı deneyebilir miyim? O kumbaranın gelmesi çok zor gibi gözüküyor. Neyse altın altın hançer de gelmedi lan. otuz yedi hasar vuracak bana. Oğlum hafife aldık, şu an hasar yiyeceğiz bir sürü. Gereksiz yere. Neyse altın hançer artık olayı bitirir diye düşünüyorum. Bitmedi. Peki ben birazcık can yenileyim. Şu normal küçük hançerlerim olayı bitirir o halde. Bakıyorum bitti. Altın zırhtan bir tane daha geldi. Ne oluyor abi? Sahip olduğum her on sikke için maksimum sağlık miktarımı iki arttırıyor ya, bundan iki tane oldu. Aldım, şu anda dokuz yüz kırk dokuz canımız var. Abo oyunu kırdık kırdık, gelin. Zorlu düşman grubundan devam edelim biz. Ben şöyle kumbaraları almaya devam edeyim. Zaten bana saldıran yok. Birazcık daha para kasalım. Ver abi şu kumbarayı da. Artık demirci bulmamız lazım bu arada. Demirciyi bulduktan sonra işimiz bitiyor. Şuradaki altın hançeri alabilir miyim? Alamadık. Sadece bir tane pamuk çektik. Bravo. Gel abi. Tamamdır. Altın hançer. Bir tane vuruyor, iki yüz yirmi iki vurdu. otuz yedi hasar yedik. Artık önemli bile değil o yediğim hasarlar arkadaşlar. Ben yalandan şöyle cana gideceğim. İksir alayım. Şöyle altın hançerle bir tane daha vuralım. üç yüz seksen vurduk, gördünüz mü? Bu arada düşmanların canı da altmış altıya falan çıkmış. Sanki beni zorlayacakmış gibi işler yapmaya çalışıyorlar ama öyle bir durum yok. Bir tane daha vuruyorum, üç yüz seksen üç. Olay budur. Yenileyeceğim. Bir tane daha yenileyeceğim. Kumbara geldi. Daha fazla para istiyorum. Ver abi kumbarayı. Gene zorlu düşman grubumuz var. Hemen ilerleyelim. Ben şöyle hem kumbara hem hançeri alayım. Vur abi. İlk düşman gidecek de ikinciyi nasıl halledeceğiz? İkinciyi halledemeyeceğiz şu anlık. Gene kumbaramı alayım. Paramız iki bin beş yüze yakınlaştı. Ve canım da binin üzerine çıkmış durumda. Gel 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 gel. Şuradaki hançeri de alalım. Bu da ölüyor. Arkadaki düşman da birazdan ölecek. dört yüz otuz kritik vuruyorum. İnanılmaz. Tekrardan altın hançerimizi aldık. Bir tane daha vuruyoruz ve olay bitti. Şu anda korktuğum şey ne? Ayna yeteneği alan bir düşman gelirse benim o vurduğum hasarı bana yansıtırsa ancak o zaman bana çok kötü hasarlar verebilir. Onun dışında bir sorun çıkmaz gibi. Buradan güzel bir eşya gelmedi. Nereye gidelim? Demirciye gidelim arkadaşlar. Demircide birazcık kendimizi geliştirelim. Ne yapacağız mesela? Bunu yükseltiyorum altın hançeri. Tamam mıdır? Her on sikke için üç hasar artı iki hasar veriyor. Aslında çok büyük bir geliştirme değil ama aldım gitti. Şu kumbaraları yükseltelim. Göz bandını yükseltelim. yüzde yüz kritik vurma şansı versin bana. Diğerlerini almaya, yükseltmeye gerek yok. Hatta ben diğerlerini göndereceğim arkadaşlar. Parçalayıcı odası gelirse hepsini göndereceğim. Burada bir de ne var? Yenileyelim bakalım. Dokunaçlı pençe var. Almaya gerek var mı buna ya? Ne yapayım? Evet, Midas'ın eli geldi. Para kasmak için bu Midas'ın eli lazım. Makinedeki pamukları altına dönüştürebiliyorsunuz. Ve burada iki tane boss'umuzun olduğu bir tur daha var. Ben alttan gideceğim. Güveye gitmeyeceğim. Güve biliyorsunuz ki o yansıma özelliğini alıyor. O zaman beni öldürebilir. Alttan gidelim. İlk önce kapışalım bununla. Ondan sonra ödül odasına gideriz. Ben şöyle bir hançeri alayım. Bakalım tek atabiliyor muyuz arkadaşlar?
Evet, boss'a tek attık. Direkt. Müthiş. Pamukluyu alalım. Çünkü Midas'ın eli geldiği için artık para kasabilirim. Pamukluyu alacağım. Makinede pamuk olması çok iyi olur benim için. Lord Kalamar'a geçtik. Lord Kalamar'a da şöyle bir hançerle vuracağım. Buna tek atabilir miyim? Bakıyoruz. Evet, buna da tek attık. Bosslara artık tek vuruyorum. Yenili abi, altın zırhtan geldi. Abi neden durmadan bundan geliyor? Oyunu kırmam için her şey yaptı şu anda. Ver ver. Canımız bin dokuz yüz oldu. Şöyle yapacağız. Ben gene buradan birazcık para alayım. Sonra şuradaki domuzcukları gene alayım. Sonra şuradaki altınlar ve birazcık daha domuzcuk alayım. Paramız kaç oldu? Paramız üç bin iki yüzde. Buradan bir şey gelir mi güzel? Yeniliyorum, yeniliyorum, yeniliyorum. Tamam, abartmaya gerek yok. Evet, parçalayıcı odası var. Sol tarafa gideceğim. Hemen parçalayıcı odasında hançerler gidiyorsunuz kardeşim. Bay bay. Kalkanlar siz de gidiyorsunuz. Güç yüzüğü sen de gidiyorsun. Can almaya aslında gerek yok. on can benim hiçbir işime yaramaz. Sen de gidiyorsun. Destemiz bu şekilde ya. Şu büyük kalkan da gitsin. Buna da gerek yok ki. Sen de git güzel kardeşim. Her şeyi gönderdim. Destem bundan sonra bu şekilde. Parçalıyorum hepsini. yüz otuz parayı verdik. Demircide neyi geliştirebilirim? Midas'ın elini geliştirebilirim. Daha fazla pamuğu altına çevirsin. Ben tabii ki zorlu odadan gideceğim. Ya da şuradan gidelim. Burada Harley Quinn karşımıza gelebilir. Evet, zorlu odadayız. Hemen şöyle hem altınları alalım. Hem şu düşmanı vuralım. Tekrar şuradan domuza gidelim. Hem de altınları alalım. Tamam, sadece bir tane hançerim var bu arada. Bu hançerlerin sayısını arttırmam lazım arkadaşlar. Daha fazla altın hançere ihtiyacım var. Yani her bir hançer bir düşmanı öldürmemi sağladığını düşünürsek turlar boşu boşuna uzuyor. İki tane hançerim olsun ki bir turda direkt olarak savaşı bitirebileyim. otuz beş vurdu bana. Vur kardeşim vur. İstediğin kadar vur. Canın sağ olsun senin. Burada bana fazla vurmuyor ya. Şu domuzcuğu da bir alabilir miyim? Aynen, domuzcuk da geldi. Makinede eşya kalmayacak lan. Altın hançerimizi aldık. Vuruyorum abi, altı yüz altmış vuruyorum. Kritiksiz. Bakın ayıcık makineye pamuk ekliyor ama buna gerek yok. Yenileyeceğim. Kumbara geldi. Hocam daha fazla kumbara istemiyorum. Bana altın hançer verebilir misin ya? Evet verdi. Direkt olarak istedim ve verdi. Devam edelim. Burada bir oda var. Gene şuradaki şeyi almamız gerekiyor, sandığı. Hemen alalım. Ne geldi sandıktan? Bakalım. Kule kalkanı geldi. İstemiyorum abi kalkan falan. Benim savunmaya ihtiyacım yok. Şöyle evet, maalesef ki bir tanesini alabildim. Yani ne verecek ki zaten bana? Çok önemli bir şey vermeyecek. Su tabancası verdi. İstemiyorum. Hemen şöyle geliyorum. Bir düşmanı öldüreceğim. Mesela bu hançer gelişmemiş. üç yüz elli beş vuruyor arkadaşlar. Gelişmiş hali kaç vuruyor onu merak ediyorum. Tamam mı? İkisini bir kıyaslayalım. otuz hasar yedim şu anda. Şu domuzcukları da bir alalım. Gelişmiş hançerle bir vuralım bakalım. Kaç vuruyor şimdi? Çok fazla altın alamıyorum. Mıknatıs lazım. yedi yüz yirmi üç vuruyor. Direkt iki katı vuruyor ya. Çok fazla vuruyor. Buradan bir altın hançer daha arayalım bakalım. Hocam gelir mi? Bir tane daha yenile. Bir tane daha yenile, gelmedi. Çok fazla para veremem. Şimdi gene yukarıdan gideceğim. Güve yoksa ben oradayım. Güvenin olmadığı yerden devam. Ver bakalım ödülümüzü. Bir turda sadece bir öğeyi çe-, seçersen o öğe iki kez kullanılır. Yani bir tane altın hançer aldığım halde iki tane düşman öldürebilirim. Aldım gitti. Hemen girelim bakalım savaşımıza. Göz bandı ve altın hançerim geliyor. Vurduk hocam. Tek atamadık.
Şimdi bu altın hançerim çok fazla vuracaktır. Ve bin iki yüz vurduk. Müthiş. Düşmana her saldırıdığında bir sikke kazan diyor. Ver. <laughs> Çok fazla etkili olmayacak ama aldım gitti. Şuraya gelelim. Buraya gelmeme gerek yoktu ya. Neden girdim ki buraya? Neyse para kasalım. Hemen şöyle bir altınları alabilir miyiz? Şuradan birazcık daha altın alalım diyecektim. O kumbarayı alamadık ne yazık ki. Kastı Barbar Mors'a gidiyorum. Kastı Barbar Mors. Şimdi şu ikisini aynı anda aldığım halde muhtemelen tek atacağım. Bakıyoruz bin dört yüz hasarımızı vurduk. İşte olay budur. Hırsızdan almayalım, bir yenileyelim, güzel bir şey gelsin. Simyacı kuponu falan filan geç bunları. Makineye bırakabilecek öğe miktarını on arttır diyor. Bu iyi mi ya? Bu iyi değil. Zaten çok fazla öğem yok benim. Bir tane daha yenileyeceğim. Güzel bir şey gelsin. Abi kötü şeyler geliyor ya. Neyse bunu alalım geçelim. Çok kötü şeyler geliyor. Param boşa gidiyor. Demirciye gidelim. Çünkü bir tane daha hançerimi geliştirmem lazım. Hemen yükseltiyorum. Burada ne varmış? Midas'ın elinden bir tane daha almaya gerek yok ki. Zaten benim makinem pamukla dolu. Ama ver gitsin. Neden vermeyesin ki abi? Hemen bir verir misin onu? Aldım. Gene zorlu düşman grubundan ilerleyelim. Şöyle birazcık altın kasalım. Şöyle altınlarımızı alalım. İki kere mi vuracak? Bu gitti, bu da gitti. bin dört yüz bin dört yüz vurduk. otuz altı hasar canımızı bile yakmadı. Şu domuzcuğu alabilir miyim? Hatta şurada da domuzcuk var ya. Şunu alalım. Diğer tur şunu da alalım. Domuzcuğu tek başına alırsam o da iki kere kullanılacak biliyor musunuz? Yani şuraya atarsam. Evet evet bakın iki tane para kazandıracak domuzcuk şu an bana. yirmi sekiz yirmi sekiz verdi. Şimdi tek atabilirim. Haydi bakalım. Hop sekiz yüz seksen beş. Altın hançer ver abi. Buradan zorlu düşmana gelelim. Bakalım ne kadar zorlar. Hiç de zor olacak bir tarafları yok. Görüyor musunuz? Altın hançeri aldık ya. Şu ikisi öldü. Evet. Şuradaki altın hançeri de alıyorum. Vur bakayım. dokuz yüz doksan beş. Hadi lan kumbara, seni tekrardan aldım. Normalde artık daha fazla kumbara almama gerek yoktu ama inci geldi lan. Dur, inciyi yükselttiğim zaman güzel bir geliştirme veriyor muydu bana? Yok. İnci tek başına çalışmıyordu ama şans kurabiyesiyle beraber çok güzel çalışıyor arkadaşlar. Neyse ya, gelmiyor inci. Bununla mı uğraşacağım? İlerle ilerle. İki tane daha hançer aldık. Şunlar ölecek. Şuradaki hançeri de alalım kumbarayla birlikte. Tamam, bu da gitti. Güzel. Yenil abi. Altın hançer geldi. Ver. Tekrardan yukarıdan devam ediyorum. Burada bir şey var mı? E tamam, şanslı kurabiyeyi alırım ben. Bu vazgeçilmezim. Bu çok önemli. Bunu aldık. Boss'umuza girelim. İki tane hançeri direkt olarak çektik. Boss ölecek zaten. Düşünmeye gerek yok. Bakmaya bile gerek yok. Yenileyelim. Tasarruf hesabını alalım. Para katlamaya devam edeceğiz bununla birlikte. Şimdi şuradan gene iki tane hançeri alacağım. Vur abi. İlki direkt tek atıyor mu? Tamamdır. Her savaşı on beş engellemeyle başla. Bunlar artık benim için gereksiz oldu. Şöyle yenileyelim. Tekrardan yenileyelim. Güzel bir şey verir misin? Bir tane daha yenileyeceğim abi. Hırsız alacağım. Ne yapayım? Alacak başka bir şey yok. Domuzları alıyorum tekrardan.
Ver abi ver. Şuradaki domuzları da ver. Paramız kaç oldu? Paramız altı bine doğru gidiyor. Her an altı bin olabilir. Canımız da şu anda üç bin beş yüze çıktı. dört bine doğru ilerliyor. Yukarıdan gidelim. Demirciye giriyorum. Bunu geliştireceğim. Bunları geliştireceğim. Seni de seni de her şeyimi geliştirdim şu anda. Zorlu düşman gruplarından ilerleyelim. Son kata geliyorum bu arada gördüğünüz gibi. Hemen bir tane vurabilir misin? Sen gidiyorsun. Bir hançer daha aldık mı? Alamadık. Şurada bir hançerim daha var. Ver abi. Sonra şurada sol tarafta bir hançerim var derken tek başına aldığım için orayı kazandık zaten. Yenileyelim. Şu an gelecek bir şey yok ama atladım gitti. Bu arada burada gene geliştirebilecek bir şeyim yok. İlerliyorum. Direkt köpek balığına doğru ilerleyeceğim. Şurada üç tane hançerimiz var. Alabilir miyim hocam? Evet, üç hançeri de aldık. Ters bir şey yok değil mi? Yok. Hepsine vuruyorum. Hepsine de kritik vurdum bu arada. Müthiş. Atlayacağım. Köpek balığına doğru geleceğim. İlk olarak sol tarafa gidiyorum. Çünkü buradaki Harley Quinn'i kurtarmam lazım. Her seferinde ben bunu deniyorum arkadaşlar. Harley Quinn'i kurtarmaya daha da fazla yaklaşıyorum. Tekrardan şöyle bir vuralım. bin üç yüz buna vurduk. on dört vuracak bana. Zehir aldım. Zehir vurmak istiyor. Vur abi bana, istediğin kadar zehir vur. yedi bin paraya doğru ulaşmışız. Benim canım da dört bin iki yüzde iki bin üç yüz hasar vurduk. Atlıyorum. Bir şey aramaya gerek yok. Haydi. Bakın anahtarlar azaldı. Harley Quinn bu sefer hangisinde olacak? Bekliyorum. Ya aslında burada tahmin etmek birazcık şey oluyor. Saçma oluyor. Çünkü hangi anahtarın olabileceğini nasıl tahmin edelim ki? Nasıl akıl yürütelim? Mesela şu kalple şu kulaklı ilgimi çekti. Ben kulaklı olana gideceğim. Haydi bakalım kulaklı olan kapıyı açıyor mu? Deniyorum. Evet. Gördünüz mü? Gene açamadık. Sağ tarafa gitmeye gerek yok. Hemen şuradan şöyle bir paralarımızı alalım. Artık bunlar son paralarımız. Şöyle çekiyorum. yedi bin beş yüz paramız olmuş. Birazcık daha alıyorum. Canım da beş K'ya çıkmak üzere ama çıkmadı. Şimdi bu boss'a tek atabilir miyim? Ona bakıyorum. Hemen şöyle iki tane altın hançerimi aldım. Vur ustam. Tak, boss'a tek attık. Olay bitti. Köpek balığını müthiş bir biçimde yenmeyi başardım. Sonsuz modu devam edebilirim. Eğer sonsuz modu devam edersem çok fazla ilerleyebileceğimi düşünüyorum. Çünkü ben video öncesinde bu build'i denerken bir kere yaptım. kırk birinci kata kadar gittim arkadaşlar. Onu bir göstereyim. Şu anda gitmeyeceğim tabii ki. Çok uzun sürer. Ama build bu şekilde. Siz de deneyip başarabilirsiniz. Ben kabus modunda bunu yapmayı başardım. Sizler de başarabilirsiniz ama kendinizi zorlamak istemiyorsanız diğer zorluklarda da deneyip sonsuz modda oynayabilirsiniz. Şimdi şöyle bir göstereyim. on yedi dakikada bitmiş oyun. kırk bin hasar vermişiz. dokuz bin para kasmışız. Canımız da çok fazlaydı. Şöyle menüye döndüğüm zaman bakın Barney ile kabus oyun zorluğunda, yani en zor zorlukta kırk üçüncü kadar gitmişim. Burada muhtemelen ben neye öldüm? O yansıtma hasarı veren bir düşman vardı. Artık oyun çok kolaylaştığı için ben böyle atıp atıp hançerleri çekip çekip duruyordum. Muhtemelen onlardan hasar yemiştim. Öyle hatırlıyorum. O şekilde oyun bitmişti. Birazcık daha dikkatli oynasam daha ileri giderdim. Zaten oyun kırılmış oluyor. Evet, build'imiz bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer sevdiyseniz mutlaka beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.